Bebekler. Kral beyin sezenek gösterisinin birincisine hoş geldiniz. <laughs> Büyük öcülük kim evine götürecek? Hazır mısınız? Lütfen. Herkes yerine alsın. Evet. Abracadabra. Fokus fokus. Açılın da yetenek etsin kızlar. Ne Öne geçmek ha. yok. Doti'nin sırası. Bu hiç sorun değil. Geçse de olur bence. <laughs> Yarışma başlasın! Saygıdeğer jürimize gururla sunuyorum! Gümeç dostumuz Katie! <laughs> Kararlı Frensi! <laughs> ve, ve Lady ha? sürekli uykuludur. Ben de. Hayır. Sıra Doti'de. Hiç sorun değil. Nala çıkabilir. Hadi, Hı. istersen çıkabilirsin. Kes şunu ben çıkıyorum. Hayır, ben. Üzgünüm kızlar. Herkes yeteneğimi görmek zorunda. Hey, hey. Nala buraya gel. Sıra sende değil. Dinleyin. Daha önce hiç böyle bir şey duymamışsınızdır. Vay. Hayatınız boyunca. haklıymışsın. Böylesini hiç duymamıştık. Durun bir tane daha biliyorum. Sıradaki? Ay. Hadi sen çık. Ha. Sağ ol Dati. Ah, ah. Geri dönecektir. Gösteri devam etmeli.

acılı pasta mı? Anlaşılan gerçekten de hiçbir eksiğimiz yok. Çalmamı izleyin. Oh. Sıradaki lütfen. Bize gereken şey gizli bir numara. Abracadabra. Şimdi bu top yok olacak. Ha? Abracadabra. Leia geri döndü. Her şey kontrol altında. Oh. Olamaz. Ve şimdi kaybolacak. Lütfen lütfen Ne edin. Bu sefer olacak. U, Harika. Devam ediyorlar. Yeter artık pes et. Başka yarışmacı kaldı mı? Şey... <laughs> eğer kimse kalmadıysa... Ödülün sahibi... Be friends forever. Come, take my hand through the storm, any weather. Wherever evet, you go, evet, evet. İşte, ben birazdan hiç beklemedim. şe göre kazanan belli oldu. Ne <laughs> sürpriz ama böyle anlar gerçekten beni çok duygulandırıyor.